Evet, okumalı çorapçı yine iş başında. ÇORAPCI ADEM. Mami Bey'i ziyaret ediyoruz. Mami Bey içeride. Kardeşim kolay gelsin. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
İyi abi, sen nasılsın?
Geçen dizdim çorapları nasıl olmuş, sen yoktun ama.
Abi çok güzel olmuş, gördüm, sen konuştun.
Nasıl satışlar oluyor mu?
Satışlar iyi abi.
Şikayet var mı çoraplardan falan?
Yok abi, çoraplardan yok. Bizde şikayet olmaz.
Olursa da sıkıntı yok yani, hallederiz. Evet arkadaşlar, şöyle. Bu Mami Bey fiyatları değiştirmemiş ama yani kar olmasa nam olur diyor. Ne Mami Bey?
Evet abi.
Fiyatı değiştirmemişsin ya, kar olmasa nam olsun mu diyorsun?
Olsun abi, bizde ucuzluk var abi. Salam vermiyor bu fiyatı.